Merhaba arkadaşlar. Modern atom teorisi 9 ile devam ediyorum. Yükseltgenme basamağı bulma. Şimdi bunu örnek üzerinden anlatacağım. Sodyum permanganat bileşiğinde manganın yükseltgenme basamağı nedir arkadaşlar? Yani manganın yükseltgenme basamağından bahsedeceğiz. Evet. Şimdi bunu yapacağım fakat bunu yapabilmek için arkadaşlar önce benim sodyumun ve oksijenin değerliklerini bilmem lazım. Bunun için belli başlı bilgilerim var. Önce bunları yazalım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Şimdi değerliği bilinenler yardımıyla bilinmeyenleri bulacağız. Bakalım artı 1 olanlar, artı 2 olanlar, artı 3 olanlar, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bunları bilmem gerekiyor ki ben bilinmeyeni bulabileyim. Şimdi burada artı 1 alanlar hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, rubidyum ve gümüştür arkadaşlar. Artı 2 alanlar berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum ve çinkodur. Bunları ezberleyeceğiz. Bor ve alüminyumdur. Eksi 1 alanlar arkadaşlar halojenlerimiz brom, iyot. Eksi 2 alan oksijen, kükürt, azot ve fosfor da nedir arkadaşlar? Eksi 3 alanlar. Yani bunları bilirsem, bakın mesela burada sodyumu bilmem gerekiyor. Oksijeni bilmem gerekiyor ki ne yapayım ben? Manganın yükseltgenme basamağını bulabileyim arkadaşlar. Yani bunları bilmemiz gerekiyor. O zaman şimdi bunlara bakarak yapalım. Yine sodyum permanganatı yazalım ve manganın yükseltgenme basamağını bulalım. Şöyle bulacağız arkadaşlar. Önce bilinenleri yazacağız. Yükseltgenme basamaklarını. Yani sodyumun yükseltgenme basamağı kaçtı arkadaşlar? Şuradan bakıyorum. Artı 1'di. O zaman sodyumun yükseltgenme basamağını yazıyorum. Artı 1. Artı manganın yükseltgenme basamağını yazıyorum arkadaşlar. Ona X diyorum. Çünkü bana lazım. Oksijenin yükseltgenme basamağını yazıyorum. Oksijen kaçtı arkadaşlar? Hemen bakıyorum buradan oksijene. Bunu ezberleyeceğiz. Oksijen eksi 2 idi. Geliyorum eksi 2. Fakat arkadaşlar oksijenden kaç tane var? Bakın bunlardan bir tane olduğu için direkt yazdım. Ama oksijenden 4 tane olduğu için arkadaşlar 4 ile çarpıyorum ve sıfıra eşitliyorum. Neden sıfıra eşitliyorum arkadaşlar? Şundan dolayı sıfıra eşitliyorum. Çünkü Bir bileşiklerde bakın, bir bileşikte bunu not olarak yazayım. Bir bileşikte atomların yükseltgenme basamakları toplamı, yükseltgenme basamakları toplamı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Sıfır. Unutmayın. O yüzden ben bunu neye eşitledim? Sıfıra eşitledim. Buradan x kaç çıkıyor arkadaşlar? Hemen işlemimizi yapalım. 1 artı x eksi 8 eşittir sıfırdan. X eşittir 7 artı 7. Demek ki burada manganın yükseltgenme basamağı nedir arkadaşlar? 7'dir diyebiliriz. Yine örneklerle buna devam edelim. Bakın örnek diyorum. Örnek diyorum. Kime örnek verelim? Bakın hemen şu örneği verelim. Sodyum fosfat örneğini verelim. Burada P'nin yükseltgenme basamağı kaçtır diyeceğim. Yükseltgenme basamağı nedir diyeceğim bu bileşik için. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Sodyumu biliyor muyum? Evet. Sodyum neydi? Artı 1'di. Fakat sodyumdan kaç tane var? 3 tane var. Artı P'ye X diyorum. Onu arıyorum çünkü artı oksijenin yükseltgenme basamağı kaçtı? Eksi 2 idi. Fakat oksijenden kaç tane var arkadaşlar? 4 tane. Bir bileşik olduğu için bileşiklerin yükseltgenme basamakları toplamı 0 olduğu için bunu 0'a eşitliyorum. 3 artı x eksi 8 eşittir 0'dan. X eşittir kaç geliyor arkadaşlar? Artı 5 gelmiş oluyor. Yükseltgenme basamağı bulma bu şekilde. Bir örnek daha yapalım hemen. Bakın bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Yine evet bileşiğimi yazıyorum. Burada kromun yükseltgenme basamağı nedir diyelim. Bakın hemen şöyle yapayım. Evet O7. Şimdi önce bilinenleri yazıyorum. Sodyum artı 1'dir. Fakat kaç tane sodyum var? 2 tane çarpıyorum. Artı kroma x diyorum. Fakat kaç tane krom var? 2 tane çarpıyorum. Oksijene eksi 2 diyorum. Fakat kaç tane oksijen var? 7 tane çarpıyorum. Bileşik olduğu için arkadaşlar bunu ne yapıyorum? Sıfıra eşitliyorum. O zaman buradan x'in yükseltgenme basamağını bulalım. 2x, 2 buradan geldi. Eksi 14 eşittir 12. X eşittir artı 6. Nedir arkadaşlar? Kromun yükseltgenme basamağıdır. Peki köklerde yükseltgenme basamağı nasıl bulunuyor? Onu yapalım. Bakın hemen bunu da örnek üzerinden göstereyim.
Evet, şöyle SO4 yani sülfat kökünde S'in yükseltgenme basamağını bulunuz diyelim. Yükseltgenme basamağını bulunuz. Şimdi demiştim ki bileşiklerde sıfıra eşitliyorduk. Köklerde de arkadaşlar kökün üzerindeki sayıya eşitleyeceğiz. Aynısını yapacağız. Bakın aynısını yapacağız. Şurada yapayım ben size. Kükürtü arıyorum. X diyorum. Bir tane kükürt olduğu için çarpmadım. Artı oksijene eksi 2 diyorum. 4 tane oksijen olduğu için 4 ile çarpıyorum. Eşittir. Bakın diğer örneklerimde sıfıra eşitlemiştim. Çünkü bileşiklerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır. Ama burada eksi 2'ye eşitliyorum. Çünkü kök olduğu için üzerindeki sayıya eşitliyoruz. Buradan x eksi 8 eşittir eksi 2'den. X eşittir artı 6 geliyor arkadaşlar. Evet, örneklerle devam edelim. Yine köklerle devam edelim. Bakın şurada 2 eksi kökümüz var. Bakın burada kromun yükseltgenme basamağını bulalım. Hemen yapıyorum. Bakın kroma x diyorum. Ama kaç tane krom var? 2 tane. Oksijene eksi 2 diyorum. Ama kaç tane oksijen var? 7 tane. Neye eşitliyorum? Üzerindeki sayıya eksi 2'ye eşitliyorum. 2x eksi 14 eşittir eksi 2'den. 2x eşittir 12. X eşittir 6'dır diyoruz arkadaşlar. Köklerde yükseltgenme basamağı bu şekilde bulunuyor diyoruz. Evet, bir örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın amonyum nitrat kökündeki, amonyum nitrat bileşiğindeki azotların yükseltgenme basamaklarını bulunuz. Şimdi burada NH4'ün de bir kök olduğunu, nitratın da bir kök olduğunu bileceğiz. Burada nitratın eksi 1, amonyum kökünün de artı 1 olduğunu bilmek zorundayız. Bunları TYT kısmında arkadaşlar bileşiklerin adlandırılmasında ve kökleri ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka ezberlememiz gerekiyor. Onları da sizlere anlatacağım ilerleyen zamanlarda. O yüzden bu şekilde bunun bir kök olduğunu, bunun da bir kök olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi buna göre yapacağız. Azota X diyorum. Hidrojen artı 1'di. 4 tane hidrojen aldığı için 4 ile çarptım ve ne yaptım arkadaşlar? Artı 1'e eşitledim. Buradan X kaç geldi? Eksi 3. Yani NH4'teki azotumun yükseltgenme basamağı eksi 3. Bir de buradan bulalım. Azota X diyorum. Oksijen eksi 2 idi arkadaşlar. Ama kaç tane oksijenim var? 3 tane. Eksi 1'e eşitledim. Buradan kaç geldi? Eksi 6 bu tarafa attım. Artı 5. O zaman amonyum nitrat kökü, amonyum nitrat bileşiğinde azotların yükseltgenme basamağı nedir arkadaşlar? Eksi 3 ve eksi 5'tir diyoruz.
Evet. Şimdi bir de şunu bilmenizde fayda var. Bunu da vereyim not olarak size, bir kenarda bulunsun. Grup numarası ve alabilecekleri yükseltgenme basamağı değerleri. Bakın, yükseltgenme basamağı değerleri. Şimdi eğer grup numarası 1A'daysa artı 1 alır. 2A'daysa artı 2 alır. 3A'daysa arkadaşlar artı 3 değerlik alır. 4A'daysa bakın artı 4'ten eksi 4'e kadar değer alabilir. 5A'daysa artı 5'ten eksi 3'e kadar değer alabilir. 6A'daysa artı 6'dan eksi 2'ye kadar değer alabilir arkadaşlar. Bir bileşiğim 7A'daysa da artı 7'den eksi 1'e kadar ne yapabilir? Değer alabilir. Fakat burada tabi istisnamız vardı. Flor hariç. Çünkü flor sadece neydi arkadaşlar? Bunu lütfen unutmayın. Sadece eksi 1 değerlik alır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yükseltgenme basamaklarından bahsettim. Kimya Anne kanalına abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.